Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. M S Ü tarih denemelerine hız kesmeden devam ediyoruz. Sizler için beş tane güzel sorum var. Sınava uygun değerli arkadaşlarım. İnşallah beşte beş yaparız. Hazırsanız hemen sorulara geçiyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Bu durumun aşağıdakilerden hangisinde etkili olduğu savunulamaz? Hazar Devleti kuvvetli ordusu ile hakim olduğu geniş sahada asayiş ve ulaşım güvenliğini sağlayarak yedi ve dokuzuncu yüzyıllar boyunca Doğu Avrupa'da tam manasıyla bir Hazar Barış Çağı gerçekleşmiştir. Şimdi sevgili arkadaşlarım, neden Hazar Barış Çağı? Farklı kültürler tanınacak mı? Tanınacak. Çünkü bunlar Türk yolunu da kullanıyor değerli arkadaşlarım. Halkın devlete olan güveni artacak mı? Artacak. Hem ulaşım güvenliği var hem de bölgede asayiş var. Gök Tanrı, Gök Tanrı'nın ortak din olarak benimsenmesi, bunu burada bırakalım. Ülkede huzur ortamının sağlanmasına asayiş ve güvenlik var. Hazar Barış Çağı denmesinin sebebi de budur değerli arkadaşlarım. Ve ayrıca ticari faaliyetler bu kavramı tam olarak ortaya çıkaran gelişmedir. Ancak değerli arkadaşlarım, Hazarlar Gök Tanrı değil, Hazarlar Museviliği benimsemiştir. Anlaştık mı? Ve ayrıca Hazarlar İslamiyet'in Kafkasya'da yayılmasını da engellemişlerdir. Hazreti Osman döneminde. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz. Beğenmeyi unutmuyoruz değil mi? Bu durumun aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesi olduğu savunulabilir? Türkiye Selçuklu Devleti'nde ikinci Kılıç Arslan ölmeden önce ülkeyi on bir oğlu arasında paylaştırdı. Kut anlayışı. Doğru cevabımız nasıl olur hocam? Birazdan geleceğim. Birazdan geleceğim. Kılıç hakkı sisteminin uygulandığını. Kılıç hakkına göre toprak fethedenin malıdır. Ne zaman ortaya çıkmıştı? Malazgirt Savaşı'ndan sonra. Bununla bağlantı kurabilir misin? Kuramazsın. O yüzden bunu ele. Fetih hareketlerine teşvik edildi. Aynı şekilde kılıç hakkı sistemini uygulayacaksın ki fetih hareketlerine teşvik edeceksin. Ne diyordu Alparslan? Toprak fethedenin malıdır diyordu. Veraset sistemi belli değil burada değerli arkadaşlarım. Çünkü ülkeyi on bir oğlu arasında paylaştırmış. Veraset düzenli değil burada. Kimin tahta geçeceği, yani yine taht kavgaları çıkacak. Ülkenin boylar birliğinden oluştuğu, bu genelde eski Türklerde görülen bir durumdur değerli arkadaşlarım. Bunu geçelim. Cevabımız A şıkkı. Hocam kut ne alaka? Bak şimdi. Kut, hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılmasıdır. Ve bu kut babadan oğula kan yoluyla geçer. Ve kut anlayışına göre ülke hanedanın ortak malıdır. Ve en önemli sonuç ikili teşkilattır değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Kut anlayışının sonuçlarını bilmen lazım. Yoksa bu soruyu yapman zor olur. Üçüncü soruya gidelim.
Hadi bakalım. Küçük Kaynarca Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi Rusya'nın Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışma hakkı elde ettiğinin, elde ettiğinin kanıtı niteliğindedir? Tarihin en ağır antlaşmalarından biri. Birinci Abdülhamit Han imzaladı. Şimdi bizden istenen ne hocam? İç işlerine karışma hakkı. Biz bunu arayacağız. Rus Hristiyanları ve rahipleri kutsal yerleri serbestçe ziyaret edebilecektir. Din özgürlüğü, ibadet özgürlüğü. Bunu geç, işlerine karışma yok. Rusya Karadeniz ve Akdeniz'de serbestçe ticaret yapabilecektir. Çünkü bu antlaşmayla Kırım bağımsız olmuştu değerli arkadaşlarım. Burada ticari gelişme var. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş hasarı ödeyecektir. Yani savaş tazminatı. Osmanlı tarihinde ilk defa savaş tazminatı ödüyor. Osmanlı Devleti'ndeki Ortodoksların himayesi Rusya'ya verildi. Bak bunu burada bırak. Bekle, bekle geleceğim. Kabartay arazisi, Azak Kalesi ve çevresi Ruslara verilecektir. Rusya burada toprak kazanmış değerli arkadaşlarım. Şimdi hocam nasıl oluyor? Ortodokslar Hristiyan mı? Hristiyan. Ortodoksların başkenti neresi? İstanbul. Ortodoksların himayesini Ruslara verirsen Ruslar İstanbul'a gelip bunları kışkırtacak mı? Kışkırtacak. Osmanlı'nın iç işlerine karışacak mı? Karışacak. Cevabımız D şıkkı. Bunlara dikkat ediyoruz. Çıkabilir. Dördüncü sorumuz. Allah. Amasya Genelgesi'nde vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığı tehlikelidir kararı alınmıştır. Biz buna ne diyoruz? Milli mücadelenin gerekçesi diyoruz. Anlaştık mı? Yazalım mı? Milli mücadelenin gerekçesidir bu. İtilaf devletlerinin Mondros Mütarekesi hükümlerini tek taraflı olarak uygulaması. Bundan dolayı vatanın bütünlüğü tehlikelidir. Çünkü Anadolu yer yer işgal ediliyor. Osmanlı hükümetlerinin Türk halkının can ve mal güvenliğini koruyamaz hale gelmesi. Can ve mal güvenliği olmadığı için vatanın bütünlüğü ve bağımsızlığı tehlikeye girmiştir. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik ayrılmasıyla Anadolu yer yer işgal edilmiş ve itilaflar kendi başlarına göre hareket etmiştir. Saltanat Şurası tarafından... Oho, bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Mondros Mütarekesi'ne bağlı olarak Türk ordularının terhis edilmesi. Terhis ne demek hocam? Ordudan ayırma, askerlikten uzaklaştırma değerli arkadaşlarım. Ancak bakın, buna benzer soru tipi gelecek. İnşallah düşmeyiz. Amasya Genelgesi'nin tarihi bin dokuz yüz on dokuzdur. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz. Mustafa Kemal'in yaveri Cevat Abbas tarafından hazırlandı. Sevr Antlaşması ise bin dokuz yüz yirmi yılında imzalandı. on Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Arada bağlantı bile yok değerli arkadaşlarım. Sen burada dayanağını arayacaktın. Sevr Antlaşması sonraki süreçlerde ortaya çıkacak. Cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuz.
Bu özelliklerin ait olduğu cemiyetler arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Milli varlığa düşman cemiyetler ülkenin kurtuluşunu mücadele ederek değil, Osmanlı hükümetinin vereceği kararları uygulayarak gerçekleşeceğine inanıyordu. Bir kısmı da yabancı ve güçlü bir devletin himayesine girmeyi kurtuluş yolu olarak görüyordu. Devlet yöneticilerinin bazıları ise bu cemiyetlerin üyeleri arasında bulunuyordu. Mesela Damat Ferit İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ndeydi. Kilikya doğru cevabımız. Birazdan geleceğim. Şimdi arkadaşlarım bu hatayı çok yapıyorlar. Aa, ismi yabancı Kilikya dediğine göre demek ki bu zararlı cemiyettir. Öyle değil. İslam Teali halifenin etrafında birleşirse kurtuluşumuz sağlanır diyor. Osmanlı hükümetinin vereceği karar. Buna ulaştık. İngiliz muhipleri bu cemiyetlerin üyeleri arasında himaye istiyor bunlar. Damat Ferit. Damat Sulh Selameti Osmaniye saltanat taraftarlarıdır. Osmanlı ne derse odur diyorlar. Wilson ilkeleri A B D'nin himayesini istiyorlar değerli arkadaşlarım. Ancak Kilikyalılar yararlı cemiyettir. Nerede kuruldu hocam? Çukurova ve bölgesinde. Fransızlara karşı mücadele ettiler. Anlaştık mı? Tekrar ediyoruz. Kilikyalılar zararlı cemiyet değildir. Milli cemiyettir. Cevabımız aşık. Sorular güzel miydi değerli arkadaşlarım? Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Sınava kadar M S Ü denemeleri gelecek değerli arkadaşlarım. Sorular üzerinden M S Ü'yü halledeceğiz. Konu anlatımı istiyorsanız oynatma listesinde sıfırdan kamp listesi var değerli arkadaşlarım. Sıfırdan kamp listesine giderek konularınızı pekiştirebilir, tekrar edebilirsiniz. Sınava kadar ben ne yapacağım? Sizler için güzel sorular üreteceğim. Sizler için farklı kaynaklardan sorular hazırlayacağım. Ve bu kaynaklardan soru çözerken tabii ki izin alacağız. İzin almadan soru paylaşamıyoruz bu arada. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.